Ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Başkanımız Sadri Şener'den bir açıklama var arkadaşlar. Uğurcan Çakır'ın transferiyle alakalı dikkat edilmesi gereken cümleleri var. Ben bunu sizinle beraber bir paylaşmak istiyorum, yorumlamak istiyorum. Artı Trabzonspor takımımız transferin son gününde bir oyuncuyla anlaştığını ama oyuncunun gelmek istemediğini e, sportif direktörü resmen açıkladı ve çok da iyi bir oyuncu arkadaşlar. Bu oyuncu kim? Biraz bundan bahsedeceğiz. Bugün çok önemli bir iddia var. Juventus takımından gene ama santrafor mevkisi. Şimdi bu oyuncuyu bir değerlendirelim çünkü önemli bir iddia. Trabzonspor'umuz ilgileniyor diye. İsmail Bennacer'de son durum ne? Oradan bir haber vereceğiz. Kaleciyle de videomuzu kapatacağız arkadaşlar. Öncelikle videomuzu e, öncelikle videomuzu beğenmenizi, bizi de takip etmenizi istiyorum. altı yüzü geçmiştik ben bu yayına girdiğimde. İnşallah doksan sekiz bin altı yüz geçildi. İnşallah bugün doksan sekiz bin yedi yüz yapabiliriz. yüz bine gitme yolunda sizlerden destek bekliyorum. Şimdi arkadaşlar, Sadri Şener Başkanımız Uğurcan Çakır'ın transferiyle alakalı A takımı temsil eden tek oyuncumuzdu. Tabii çok önemli bir para kendisi için teklif edildi ama dünyada her şey para değil. Uğurcan gitmesi için çok şık, gitmesini çok şık bulmuyorum. Gidiş şeklini çok şık bulmuyorum. Söylemiş oldukları da çok hoş değil diye bir paylaşımda bulundu Sadri Şener. Bir röportaj verdi bir radyo programında. Yani e, aklın yolu bir. Ben bunu niye aldım biliyor musunuz? Sadri Şener çok iyi bir başkan arkadaşlar. Ben kendisiyle çalıştığım için biliyorum. Futbolcuyla olan diyaloğu, takımla olan bağlantısı, futbol bilgisi, e, oyuncularla davranış şekli olsun. Soyunma odasına defalarca kez girmiş, kendisinden taktik almışımdır. Onun için Sadri Şener'in söylemi de önemliydi. Bence bu dönemde çoğu kişi sessiz kaldı. Sadri Şener'in yorumu herhalde bizimle aynı yorum diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi Real Sociedad sportif direktöründen bir açıklama geldi. Eric Bretos demiş ki Trabzonspor'un transferin son gününde, bizim Trabzonspor'umuz yani arkadaşlar, transferin son gününde bir kulüple yani Trabzonspor'la resmi bir anlaşmaya vardık. Fakat Mendes, Bre Mendes gitmek istemedi, biz de zorlamadık demiş arkadaşlar. Biz bu sene hep bunları yaşadık. Bak adam resmen itiraf etmiş. Mendes gelmek gelmek istemediği için bu transfer olmadı. İşte burada benim demek istediğim konuya geliyoruz. Defalarca kez söyledim. Bunu doğru yapabilecek insanlarla gitmen gerekiyor. Kulüpleri çözmek zor olan şey, oyuncuları getirmek aslında bana göre daha kolay olan şey. Sen kulüpleri çözüp oyuncu getiremiyorsun. Şimdi gittiler Gardi ile çalışıyorlar. Gerekirse dedim yapacak bir şey yok çünkü siz bu işi yapamıyorsunuz. Siz bu işi beceremiyorsanız, bu finallerin imzasını alamıyorsanız o zaman abicim vereceksin fazla para. Gideceksin Gardi'yi mi alacaksın? Bir Profesyonellerle çalışacaksın. Sportif direktör koyacaksın buraya. Eski bir tane oyuncunu getireceksin. Şöyle söz hakkı olan dünya çapında bir oyuncuyla anlaşacaksın. Getireceksin. Onlarla bu işi yapacaksın. Bizim problemlerimizden bir tanesi ben kulübü anlatamamamız olması. Oyuncuların çekincesi bence bu. Geldiğimiz noktada da alın işte. Adam da söylüyor. Kaç tane böyle örnek var? Belki on, belki yirmi. Ondan sonra oyuncu gelmiyor buraya. Oyuncu getiremiyoruz buraya. Çünkü oyunculara doğru gidemiyoruz arkadaşlar. En büyük problemimiz bu bizim zaten. Şimdi bence günün bomba haberi. Arkadiusz Milik. Milik. Şimdi arkadaşlar Juventus'un oyuncusu forvet oynuyor. Ben de bunun farkındayım. Juventus'un oyuncusu güneşte doğuyor çok şükür. <laughs> Juventus'un oyuncusu, ben de bunun farkındayım. otuz bir yaşında. O da Polonyalı. yetmiş üç maç oynamış. on yedi tane e, gol yapmış. bir seksen altı boyu var oyuncunun. Şimdi piyasa değeri e, piyasa değerini şimdi konuşacağım. iki milyon euro şu an piyasa değeri arkadaşlar. Oyuncu Polonya milli takımında dediğimiz gibi yetmiş üç tane maçı var. Oyuncu bayağı bir takımda da gezmiş. Leverkusen, Augsburg, Ajax, Napoli, Marsilya, Napoli tekrar Juventus, Marsilya. Bayağı gitmiş gelmiş, gitmiş gelmiş. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört yılında Marsilya'dan Juventus takımı almış oyuncuyu. Bu sezonda maçı yok. Onu söyleyeyim. Ee, bu sezonda maçı yok. Kariyerinde dört yüz iki tane maç, yüz altmış bir gol, otuz dokuz tane asist yapmış. Oyuncu Santrafor'da üç yüz otuz, üç yüz elli altı maç oynamış. Forvet arkasında altı, sağ kanatta dört. Net bir Santrafor'dan bahsediyoruz. Net. Net bir Santrafor'dan bahsediyoruz. Ee, Serie A'da yüz elli iki tane maçta kırk dokuz gol, dört asist yapmış. Bu sezon oynamamış arkadaşlar. Bir geçtiğimiz dönem ne yapmış? Bir ona bakmak istiyorum. Oyuncu gönderilmek isteniyor deniliyor ve bu oyuncuyla Trabzonspor takımımız ilgileniyor deniliyor. Şimdi Onuachu'nun Afrika Kupası'nı mı düşünmeye çalışıyorlar? Yoksa bu oyuncu piyango mu olacak bize? Bu çok önemli. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş yılında arkadaşlar gene oyuncunun maçı yok gözüküyor. Ben mi yanlış bakıyorum? Allah Allah. Evet. Diz sakatlığı yaşamış arkadaşlar. Diz sakatlığı oyuncu. Oyuncu geçen sene hiç maç oynamamış. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş yılında ben de diyorum ki bu oyuncu niye böyle bize gündeme geliyor? <laughs> Yani bir yerde bir anormallik oluyor çünkü, biliyor musun? Bir şeyler çıkıyor bu tarz oyuncular gelince. Piyasa değeri de iki milyon euroya geçmiş. Adam iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş yılında da hiç oynamamış. Sıfır. Bu sezonda da daha oynayamamış. Yani son durumunun ne olduğunu bilmiyorum. Ama şimdi bizim Renato Sanches'teki yöneticilerimizin tavrı vardı ya. Ya bu adam sakat olmasa burada ne işi var? Aynı düşüncedeysek bilmiyorum ne olacağını. otuz altı tane maç oynamış iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört yılında sekiz gol bir asist yapmış. Oynayış oynayış. Ondan sonra arkadaşlar tamam, tamamen patlamış. Sakatlığını, diz sakatlığını herhalde on altı sıfır altıda mı yaşadı artık? iki bin yirmi dört yılının yazında yaşamış. Evet, iki bin yirmi dördün yazında yaşamış ve hala da oyuncu ortada yok şu anda. Bu oyuncu Trabzonspor takımımıza önerildi. Ee, birçok e, yerde de haber var. Bence çok en son dakika çıkan bir haber bu. Burada böyle bir durumumuz var arkadaşlar. Onu söyleyelim.
Ben Trabzonspor takımımızın böyle bir oyuncu almasını çok doğru bulmuyorum. Santrafor'a ihtiyacımız yok. Evet, Onuachu belki Afrika Kupası'na gidecek ama kontenjan doluyken gidip de bir daha santrafor alırsan matematik yapacaksa olursak dördüncü santraforumuza geçmiş olacağız. Augusto, Sikan, Onuachu bu adam olur. Yani dört tane yabancı santrafor alan adamı yani affedersin sopayla döverler tabiri caizse. Yani alınmaması lazım. Böyle bir şey olmaz ama bu gündem demek ki belki işte Juventus takımıyla görüşüyoruz, Inter'le görüşüyoruz. Onlar belki bize önermiş olabilir. Ee, böyle bir haber olunca ben de tabii ki de hemen dikkatimi çekti. Sizinle beraber paylaşayım istedim. Trabzonspor takımımız ilgileniyor diye bir e, haber girildi bugün. Fanatik gazetesi tarafından girildi bu haber. Fanatik gazetesi tarafından girildi haber. Gün içerisinde zaten gelişmeleri takip edeceğiz. Şimdi biz bugün inşallah e, Zelenski konusundan güzel haberleri alırız. Zelenski Trabzonspor takımımız Gardi üzerinden yoğun bir çabasını, çaba sarf etti ve bu transferi bitirmek istiyor biliyorsunuz. Biz bu transferin yarına kadar sonuçlanmasını bekliyorum. Ben açık ve net söyleyeyim. Oyuncu olumluya döndü. Gardi gönderildi. Artık makas daraldı. Bugün ayın beşi. Bakın ayın beşi. Maça kaldı altı gün. yedinci gün takım sahaya çıkacak. Bu takım eğer Fenerbahçe maçını bizim için önemli değil mesajını veriyorsa yöneticilerimiz, hocaya da ta, camiaya da bu transferleri bekleyeceğiz. Ayın on ikisine kadar, onuna kadar bekleyeceğiz. Ama yok abi bizim önemli Fenerbahçe maçımız var. Biz bu sene şampiyon olmak istiyoruz. Kadromuzu gerçekten kuracağız diyorlarsa bu adamları bugün yarın indirmeleri lazım. Bu işin şakası yok. Kaleci alacaksın. Bir tane bek getirmen lazım alternatif. Bir tane orta sahaya sekiz alman lazım. Hadi onu geçtim. Bir tane kanat alacağım diyorsun. dört tane oyuncu alma planı var. dört arkadaşlar. Net dört tane oyuncu. Net dört oyuncu alma planı var. Ama şu anki görüntüde e, işler çok iyi gitmiyor. Görüntü bu. İşler istediğimiz gibi ilerlemiyor. Görüntü bu. Trabzonspor takımımızda şu anki durum bu. Kaleci konusu yerliye dönmüş gibi bir vaziyet var. Ben her zaman söylüyorum, arkasındayım. Yerlilerde çok ciddi isteğimiz var. Bu da kontenjandan dolayı. Kaleyi dolduralım bu yerli kalecilerle ve yolumuza devam edelim. E, ileride bu yabancı hakkımızı oyunu çevirecek adamlarda biraz da kullanalım deniliyor ama kale de çok önemli. Atan ve tutan çok önemli. Risk edilmemesi lazım. Doğru yanlış, doğruyu yanlışı iyi ayırt etmemiz lazım. Eğer biz gerçekten bu planlamalarda kalede hatalı bir tercih yapar, Allah korusun, büyük problemler yaşarsak bu lig bitmez bize, onu söyleyeyim. Şimdi Onur Alp idmanlara başlamış. İnşallah Onur Alp'in gene dizinde veya bir tarafında sıkıntı olmaz. Bu da gerçekten aslında düşünüldüğünde çok dillendirildi. Bu sakatlık da çok e, bayağı bir her kesim tarafından da konuşulmaya başlandı. Ve e, geldiğimiz noktada da Trabzonspor takımımız bakalım ne yapacak göreceğiz arkadaşlar. Şu an e, bu yeni isim var. Gündem şu an durgun. Dün dediğim gibi bakın bugün de belki durgun geçecek biraz. Yarın ama hareketliliğimizi ben daha çok bekliyorum, onu söyleyeyim. Çünkü e, Gardi'den haber bekleniyor.
Biraz e, son şeye geldik, öyle veya böyle deniliyor ya Eylül pazarı. İşte Eylül pazarında da şöyle bir durum var. Herkes oyuncusunu almış, oynatmaya başlamış. Herkes takımına adapte olmuş. İşler devam ediyor. Artık tamam ben buradan kıpırdamayayım, bir bakalım devresine kadar ne olacak düşüncesi de gelebiliyor. Yani oyuncu ya Eylül geldi tamam düşeş malları alırız diye bir dünya yok. Öyle bir dünya olsaydı şu an alıyorlardı. Nerede? Alamıyorlar. Öyle bir dünyada yok. Artık değişti. Futbolun düzeni de değişti. Ya ben tamam falan filan olmuyor abi. Sen bir kere takımın iyi olması lazım. Şimdi bu adamların hepsi kulüplü. Kulüpsüz oyunculara zaten şu an gitmiyorsun. Hep kulüplü adamlara gidiyorsun. Kulüpsüz oyuncular zaten büyük problemlerdir zaten. Hani bulabileceğin adam da işte Jones Provil var kulüpsüz. O da senden istediği para ortada. Ona da o parayı veremiyorsun. Yani her türlü patlıyorsun. En güzel transfer abi sezon bitecek. Transferlerini ayarlayacaksın, getireceksin. Şampiyonluk döneminde böyle yapmadık mı? Böyle yaptık. En güzeli o abi. Kafan rahat olacak. Getireceksin, götüreceksin. Normalde dün canlı yayınımızda şunu söyledim. Sabah erken çıkarız dedim. Ee, yedi sekiz gibi çıkacaktım, gezecektim. Ben erken kalkan biriyim biliyorsunuz. Bir baktım arkadaşlar her taraf sis. Videoyu kapatıyoruz burada, onu söyleyeyim. Buradan isteyenler buradan çıkabilir. Her taraf sis arkadaşlar. Dedim ulan ne yapacağız? Dedim yatayım. Bir video çektim, yattım. Sonra bir video daha çekelim dedim şimdi. <laughs> Yani böyle bir durumumuz oldu. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, bizi de takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Artık öğleden sonra çıkacağız.